Sevgili İstanbullular, kıymetli hemşehrilerim, sizleri bir çınar gibi köklü, gök kubbedeki yıldızlar gibi asil, en büyük bayramımızın doksan dokuzuncu yılı coşkusuyla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Kıymetli İstanbullular, bugün özgürce sokaklarında yürüdüğümüz, ay yıldızlı bayrağımızın meydanlarına koştuğumuz, dağlarında, ovalarında rengarenk çiçeklerin açtığı kutsal vatan toprağımızın dört bir yanı bir asır önce işgal edilmiş, masmavi boğazımız kapkara kesilmişti. Koskoca bir milletin gecesinde, gündüzünde, aşında, ekmeğinde, şiirinde, sözünde acı ve hüzün vardı. Ve o kapkara günlerde bir umut bekliyordu Anadolu'yu. Küçük de olsa bir umut, bir haykırış, bir ses. Çırpına çırpına ölmektense babalarımızın oğulları gibi çarpışa çarpışa ölürüz diyen Mustafa Kemal'i bekliyordu. Çünkü bu millet son sözünü söylememişti henüz. Kanısıyla cepheye mermi taşıyan Şerife bacısıyla, cepheden cepheye koşan Kara Fatma'sıyla, Sütçü İmamı Çetmili Kara Ali Çavuş'u Yörük Ali Efe'siyle, kadını erkeği, genci yaşlısıyla, yediden yetmişe herkes el ele vermiş, bu cennet vatanı dar etmişti düşmana. Kendilerine biçilen kefeni yırtıp atmış, son sözümüz bağımsızlıktır diye haykırmışlardı kıvançla. Kazanmak istersen sen de zaferi, gürleyen sesinle doldur gökleri. Zafer dedikleri kahraman peri, susandan kaçar da coşana gider. Kıymetli İstanbullular, Cumhuriyetimiz ulu bir çınar. Bu çınarın serpilip büyümesinde nice yiğitlerin bedeni, nicelerinin kanı, aziz ruhu, nice anaların, bacıların gözyaşı ve yetimlerin, mazlumların duası var.
Bizim Cumhuriyetimiz galip olduklarını sananların mağlup olarak ve nazlı hilale selam durarak geldikleri gibi gittikleri şanlı bir destanın en güzel satırıdır. Bizim Cumhuriyetimiz bedeli Çanakkale'de, Sakarya'da, Dumlupınar'da, bedeli Afyon ovalarında şehit kanlarıyla ödenen necip bir milletin göğsüne taktığı İstiklal Madalyası'dır. doksan dokuz yıldır Cumhuriyetimizin destanını büyük bir sevinçle, heyecanla ve o ilk günkü inançla haykırmaya devam ediyoruz milletçe. Kıymetli hemşehrilerim, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç akşamı Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı seçilen Gazi Mustafa Kemal Atatürk, meclis kürsüsünden yaptığı konuşmasında şu sözleri söylemişti. Daima milletin sevgi ve güvenine dayanarak hep birlikte ileriye gideceğiz. Türkiye Cumhuriyeti mesut, muvaffak ve muzaffer olacaktır. İşte bizler her birimiz mesut, muvaffak ve muzaffer olan Cumhuriyetimizin çelikleşmiş neferleriyiz. Onu yaşatmak ve yükseltmek en büyük vazifemiz. Yeryüzünün en çetin mücadelesiyle kurulan milli onurumuzun simgesi Cumhuriyetimiz hepimizin omuzlarında yükselecektir. Cumhuriyetimizi büyük ve güçlü Türkiye vizyonuyla zafer bizimdir ve başaracağız parolasıyla ilelebet yükseltmeye ve yüceltmeye devam edeceğiz inşallah. Aynı coşku ve aynı anlayışla iki bin yirmi üç yılına, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına daha hızlı ve emin adımlarla ilerleyeceğiz. Ekonomiden sanata, spordan sağlığa, teknolojiden ulaşıma her alanda büyük projelerimizi birer meşale gibi aydınlık geleceğimizin teminatı olarak yakmaya devam edeceğiz. Yürekten inanıyorum ki yarının teminatı olan gençlerimiz, Cumhuriyetimizin bu yepyeni yüzyılında bir yıldız gibi parlayacak, ülkemizin adını şanla, şerefle her alanda yazdırmaya devam edecek.
Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, kahraman silah arkadaşlarını ve bu toprakların vatan kılan aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. doksan dokuzuncu yıl dönümünde Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.